Evet, öncelikle herkese merhabalar. Ben Serdar. Kanalımızda gelenekselleşmiş, neredeyse her yıl çektiğimiz İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde okumak isimli videonun iki bin yirmi üç versiyonunu çekiyorum. Malum üniversite sınav sonuçları açıklandı ve sizlerden bana yoğun şekilde okul hakkında sorular geliyor. Bu sorulara toplu bir cevap vermek açısından bu videoyu çekeyim dedim. Videoda herhangi bir edit ve benzeriyle uğraşmadım. Hatta bilgisayarın kamerasından çekiyorum. Ee, sizlerin tercih dönemine bir an önce yetişebilmesi için böyle bir videoyu hızlıca oluşturayım dedim. Şimdi okul hakkında bana en çok sorduğunuz okulun konumu. Bu konuyu netleştirelim. Gerçekten önemli bir konu okulun konumu. Şöyle, İzmir'i iki bölgeye ayırıyoruz. İzmir Kuzey ve İzmir Güney şeklinde. Okul İzmir Kuzey bölgesinde yer alıyor. İzmir Kuzey'de Menemen ilçesinin Seyrek bölgesinde okul yer alıyor. Menemen dediğime bakmayın. Ee, okulun merkezi Menemen ilçesinde değil. İzmir'in merkezi daha yakın olan Seyrek bölgesinde. Seyrek'te bir öğrenci köyü diyebileceğimiz bölge oluyor Seyrek. Okulun ana kampüsü birçok bölümü de bu Seyrek bölgesinde yer alıyor. Ee, İzmir'in gözde semtleri diyebileceğimiz, İzmir merkez diyebileceğimiz Karşıyaka olsun, Bostanlı olsun, bu tarz merkezi yerlere, İzmir'in merkezi, e, ilçelerine Seyrek bölgesinden yaklaşık kırk kırk beş dakikada toplu taşımayla rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu noktada İzmir'in toplu taşımasını ben beğeniyorum, gelişmiş buluyorum. E, hem öğrenciye uygun şekilde, e, ulaşım tarifesi de bulunuyor. E, bu anlamda, e, eğer büyük bir şehri de düşünecek olursanız aslında kırk kırk beş dakika toplu taşımada geçirilen, e, çok önemli, çok büyük bir süre değil. E, okulun konumu, e, eğer İzmir merkezdeki, İzmir'in merkezinde, e, bulunan nimetlerden faydalanmak isterseniz bence, e, göze alınabilecek bir mesafede. Lakin benim gibi, e, İzmir Güney'in, e, İzmir Güney'de bir merkez ilçede oturuyorsanız okula gidiş geliş süreniz, e, toplam üç saatleri bulabiliyor. dört saatte, dört buçuk saat yol yapıp okula gelen arkadaşlarım da vardı. Ama dediğim gibi eğer sizler şehir dışından geliyorsanız ve İzmir Kuzey'de bir konaklama ihtiyacını giderecek olursanız, e, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ama İzmir Bakırçay Üniversitesi diye görüp, e, başında İzmir olduğu için İzmir'in göbeğinde, merkezinde bir okul olarak da lütfen hayal etmeyin. Bunun dışında, e, büyük ihtimalle şehir dışından gelecek arkadaşlarımızın yoğun olarak sorulduğu konaklama durumu var. Ben sizlerin, e, durumunu net anlamında beklentilerinizi, durumunuzu bilmediğim için bu konuda, e, net bir yorum yapamıyorum. Şurada kalın veya burada konaklayın diye. Ama ben size konaklama opsiyonlarını sunayım. Sizler kendinize uygun bu opsiyonlardan birini tercih edebilirsiniz. Birincisi Menemen, e, bölgesine bağlıydı okulumuz. E, Menemen'in Seyrek bölgesinde bulunuyordu.
Dediğim gibi Bakırçay Üniversitesi'nden önce de bu üniversite faaliyet gördüğü için Seyrek tabiri caizse tamamen bir e, öğrenci köyüne dönüşmüş. Bu anlamda birçok yeni ev yapılıyor ve yapılmış. Bu evlerde de eşyalı bir şekilde bir artı sıfır, bir artı bir yoğun bir e, ev popülasyonu var. O anlamda en basiti okula üç beş dakikalık bir mesafede eve çıkabilirsiniz. En başta bir artı sıfır bir eve çıkarsınız. Onun ardından arkadaş edindikçe iki artı bir, üç artı bir gibi evlere de taşınabilirsiniz. Ya da e, spotçular da çok Seyrek'te diye duydum. Bu anlamda eşyasız daha uygun bir eve çıkıp kendiniz de eşya dizebilirsiniz. Birinci opsiyon okulun bulunduğu Seyrek bölgesinde eve çıkmak diyebiliriz. İkinci opsiyon yine eğer değişmediyse Seyrek'te bir adet özel erkek ve kız öğrenci yurtlarının olduğunu da biliyorum. Bu noktada da yurtlarda kalabilirsiniz. İlk yıllarda benim duyduğum kadarıyla yurtlardan arkadaşlarımız pek memnun değillerdi. Ama şimdi orası bir özel kurum. Güncel anlamda benim herhangi bir bilgim yok. Bu kurumu yüceltmek veya yermek anlamında bir yorum yapmam doğru olmaz. Ama bir e, özel yurt olduğunu sizlere söyleyebilirim. Direkt okulun bulunduğu Seyrek bölgesinde. Bu anlamda e, bunu da araştırıp bilgi edinebilirsiniz. Peki bu okulun bulunduğu Seyrek bölgesinde herhangi bir okulun e, yurdu ya da devlet yurdu var mı? Maalesef arkadaşlar yok. on yıllık master planında okulun böyle bir yurt ve hastane yapımı planlanıyor. Ama büyük bir ihtimalle sizler bu okula girip mezun olana kadar bundan faydalanamayacaksınız. İkinci e, opsiyon ise Balatçık diye bir bölge var. Burası da aslında İzmir Bakırçay Üniversitesi ile İz-, e, Katip Çelebi Üniversitesi, bu da İzmir'in diğer bir devlet üniversitesi, arasında çok mesafe yok. E, toplu taşıma, e, İzban kullanılıyor. İzban'la iki üç durak mesafede bu iki üniversite birbirini takip ediyor. Bu anlamda sizler e, Katip Çelebi Üniversitesi'nin öğrencilerin de genel olarak tercih ettiği bu Balatçık bölgesinde eve çıkabilirsiniz. Böyle yapan da birçok arkadaşım vardı. Burada da evler e, yine sizlerin e, talebine göre, eşyalı, eşyasız oda sayısına göre değişiyor. Burada da konaklayan arkadaşlarım vardı. Bunun dışında bu bölgede bir adet de büyük bir K Y K yurdunun, özellikle erkek K Y K yurdunun olduğundan eminim. Yine arkadaşlarımdan bazıları da bu yurtta kalıyordu. O anlamda bu yurtları da konaklama opsiyonu için tercih edebilirsiniz. Onun dışında maddi anlamda biraz daha külfeti olan ama İzmir'in merkezinde yaşayayım, İzmir'in gerçek anlamda İzmir merkezini deneyimleyeyim diyecek olursanız Bostanlı'da ya da Karşıyaka'da eve çıkabilirsiniz. Bu anlamda da üç dört arkadaş birleşip eve çıkan dostlarım, arkadaşlarım vardı. Bunlar da maddi anlamda biraz daha külfetli oluyor ya da toplu taşımada görece Seyrek'te ya da Balatçık'ta kalmaya göre daha fazla süreler harcanabiliyor ama İzmir merkezde kalıyorlar ve maddi anlamda bir tık daha külfetli oluyor ama İzmir'in gözde merkez semti semtleri olan İzmir'de, Bostanlı'da dört yıl boyunca yaşamış olursunuz. Bu da bir diğer opsiyon. Onun dışında e, yine İzmir'de bulunan tüm K Y K yurtlarından faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama e, mesela Bornova K Y K'da kalan bir arkadaşım vardı. Malum onun da geliş gidişi iki saate bulabiliyordu. Ya da İnciraltı'nda da bir K Y K var. Burada da e, eğer başvurduğunuz, sizin önce e, talep ettiğiniz K Y K yurtları, yakın yurtlar gelmedi. Mecburen buraları tercih ettiniz. Yani İnciraltı'ndaki K Y K'dan da gelen bir başka bölümden arkadaşım vardı. Onun okula geliş gidiş süresi de dört saati buluyordu. Ama bu anlamda şöyle karamsar düşünmeyebilirsiniz. Ee, evet, bizler pandemiydi, Erasmus'tu, okula e, çok az gittik ama şöyle birinci sınıfta haftanın beş günü bazen okula gitmeniz gerekiyorsa yıllar geçtikçe derslerinizi verdiğiniz için, üstten dersler alarak bu sayıları, ders sayılarını azalttığınız için haftada bir gün iki güne kadar okula gitme süreniz düşebiliyor. Ama hani ben gerçekten toplu taşımada bu kadar süreye katlanamam diyorsanız bunu iyice düşünmeniz gerekiyor. Ya da İzmir Kuzey'de saydığım opsiyonlardan birisine e, sahip olmanız sizler için iyi olacaktır. Dediğim gibi ben e, İzmir Güney'de ailemin yanında konakladığım için e, top taşımaya katlanıyordum. Bir ayda bir Seyrek bölgesinde eve çıkma deneyim oldu ama tekrar aile evinin rahatlığına döndüm diyebilirim. Onun dışında sizlerden gelen diğer e, genel anlamda cevaplayabileceğim soru topluluk ve etkinlikler. Arkadaşlar e, burada sizlerin beklentisi önemli. Şöyle e, yüz yıllık, yüz elli yıllık Boğaziçi, İstanbul Teknik Üniversitesi gibi kökleşmiş, kurumsallaşmış yetmiş seksen yıllık e, okul topluluklarının yaptığı organizasyonları, etkinlikleri İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde görmüyorsunuz. Zaten bunu beklerseniz büyük bir sizin için hayal kırıklığına sebep olur. Ama okulda e, yurtlar yok mu? E, pardon, okulda topluluklar yok mu? Etkinlikler yapılmıyor mu? Evet, yapılıyor. Ama e, maalesef e, yavaş yavaş e, bu etkinlikler ve e, yapılan eylemler e, iyileşiyor. E, bunun hızı her geçen yıl daha da artıyor. Daha e, çeşitli, daha etkin anlamda etkinlikler, topluluklar var. Ama dediğim gibi e, çok kapsamlı e, ve haftanın her günü bir topluluğun, bir etkinliğin olduğu bir üniversite değil maalesef. E, buna şu yönden bakabilirsiniz. Bu sizlere bir avantaj sağlayabilir. Sizler eğer e, bir fikriniz varsa ve okulda bu topluluk yoksa bu topluluğun kurucu başkanı olabilirsiniz. Ee, okulun e, dördüncü sınıfta, üçüncü sınıfta bile yeni topluluklar kurup bir şeyler yapmaya çalışan, bu sayede network, e, sponsor bulan arkadaşlarım da oldu. O anlamda da e, okulun toplulukları ne sizi güldürür ne de aşırı üzer diyebilirim. Ama E, dediğim gibi okulun e, daha bizler ikinci mezunuyuz. İkinci mezunlar olduğumuzda göz önüne alarak hani sponsor ilişkileri olsun, kulüplerin yoğun şekilde etkinlikleri e, yok diyebilirim. O noktada sizlerin özveriniz e, ve İzmir'deki birçok e, yapılan etkinliğe kendi bireysel katılımınızla bu tarz eksikleri kapatabileceğinizi düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bunun dışında bana e, spesifik olarak işte işletme bölümünün e, akademik kadrosu nasıl, coğrafya bölümünün müfredatı hakkında beni aydınlatır mısın, şu ders varmış, bu ders yokmuş gibi sorular soruyorsunuz. Bunlara maalesef ben cevap veremem. E, bilgisayar mühendisliği hakkında sizlere e, daha yerinde cevaplar verebilirim. Çünkü bu bölümün mezunuyum. Onun dışında e, özellikle Mimarlık ve Mühendislik Fakültesinden birçok arkadaşım var. Bu konularda daha yardımcı olabilirim. Evet, diğer bölümlerin e, neredeyse tamamında da arkadaşlarım var. E, bu noktada sizlerden yoğun bir şekilde e, beş altı kişinin yoğun bir şekilde sorduğu bir soru e, gözlemleyebilirsem o anlamda arkadaşlarıma başvururum. Ama dediğim gibi diğer bölümler hakkında ne yazık ki sizlere aydınlatıcı bilgiler veremem bilgisayar mühendisliği dışında. Yine yoğun talep olursa sizlerden bilgisayar mühendisliği özelinde bilgisayar mühendisliği okumak ya da İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumak hakkında bir videoda çekip tercih dönemimizi yetiştirmeye çalışırım. Maalesef ben de bu aralar çok yoğunum. Bu yüzden e, kanala ya da e, geçen yıllar yaptığımız gibi üniversite tercih döneminde yoğun bir şekilde sizlere yardımcı olamayabiliyorum. E, bu noktada dediğim gibi yorumlara aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz e, soruları sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bunun dışında zaten iki yıldır üniversite hakkında, üniversitenin birçok bölümüyle alakalı videolar çektim. üç aşağı beş yukarı çok fazla değişen bir şey yok. E, bu videoları da izleyebilir, bu videolarda yorum yapabilirsiniz. E, diyeyim. Yavaş yavaş videonun sonuna geleyim. Emin olun e, Haziran ayında yeni mezun olmuş biri olarak sizlere e, şunu söyleyebilirim. Üniversite hayatınızı çok güzel geçirin. Eminim bunu herkesten duyuyorsunuzdur. Kendinizi olabildiğince geliştirmeye çalışın ve e, anın tadını çıkarmaya e, çalışın diyeyim. Her şey e, olacağına varır. E, siz elinizden geleni yapın. İyice araştırın. E, elinizdeki puana, sıralamaya göre e, en iyi yere, sizlere en uygun bölümü seçmeye çalışın diyeyim. Emin olun önünüz çok daha iyi olacak. Ha, videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Ee, eğer İzmir Bakırçay Üniversitesi'ni tercih edecekseniz üniversitenin bir artısı şu olabilir. Üniversite her geçen gün binlerce kişi daha fazla alarak kontenjanını arttırıyor ama şu an malum sayımız diğer doksan binlik, yüz binlik üniversitelere göre çok daha az. Bu anlamda Erasmus imkanı gerçekten görece Ege olsun, dokuz Eylül olsun sizlere Erasmus deneyimi sağlama noktasında Bakırçay Üniversitesi daha iyi olacaktır. Erasmus anlamında da bizler ilk Avrupa'ya giden Bakırçay Üniversitesi'nin öğrencileriydik. Bu anlamda şu an Erasmus süreçleri, işlemleri çok daha yerine oturdu ve dediğim gibi çok fazla öğrenci olmadığı için, çok fazla talep olmadığı için eğer Erasmus yapmayı istiyorsanız yine İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde bence çok rahat bir şekilde görece diğer üniversitelere göre Bakır, Erasmus yapabilirsiniz diyeyim. Sözü çok uzatmadan dediğim gibi hakkınızda her şeyin hayırlısı. Tercih dönemine hızlı bir şekilde, editsiz bir şekilde böyle bir video çekmek istedim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.